Hoş geldin Yiğit.
Hoş buldum Hakkı Bey.
Bir iki kadeh bir şey parlatır mıyız he?
Parlatırız.
Füzo, şalgam da bulun ha. Nasıl oldun? Toparlamışsın acık.
Can acısı. Başka bir şey değil. Olur geçer. Ama sizin bana layık gördüğünüz muameleyi unutmam biraz zor olacak tabii.
Yiğit bilirsin bizim işler böyledir. Arada böyle ufak tefek kazalar olur. Bunları da çok büyütmeyeceksin.
Hı. Hakkı Bey, ben bugüne kadar sizin güveninizi sarsacak bir şey yaptım mı? Bakın. Nihat'ın adamlarının beceriksizliğinden faydalanarak beni çizmeye çalıştı adam.
Ya Nihat işini yap. Bunu kişiselleştirmeyeceksin. Birbirinize kin gütmeyeceksiniz.
Hakkı Bey.
Bana bak, lafım bitmedi. Lafım bitsin öyle konuş Yiğit. Biliyorsun benim adalet sistemimi en iyi sen biliyorsun. Sana karşı haklı olduğun için oğlumun karşısında dikilip durmadım. Ha? Bunu sen biliyorsun. O zaman benim vereceğim cezaya da razı olacaksın. Al bakalım şunun tadına bir bak. Bak, Nihat'ın cezasını ben kestim. Tazminat olarak Nihat'ın bir takım işlerini sana vereceğiz. Kumardır, eğlencedir, inşaattır falan. Ama siz de bu husumeti bitireceksiniz. Yoksa Nihat'ı da seni de İstanbul'da barındırmam, haberin olsun. Şu kekiği ver oğlum. Ye, beğendin mi? Ye bakalım ya.
Olmamış. Bir daha sefere bana söyleyin, ben yaparım.
<laughs> Görüyor musun la Hüsam adamı? Ver la tuzu ver, bakma öyle havalı ol sen de. Yapamamışsınız bir Adana'yı. Ey yavrum. İlim bebeleri cin gibi.
Hakkı niye çağırmış Yiğit'i?
Ne bileyim oğlum ya. Bir şey söylediği mi var Yiğit'in? Üf, gelsin ama soralım bu kez.
Ne oluyor ya yine?
Hakkı Yiğit'i yemeğe çağırmış.
Ne için çağırmış? Neden çağırdı?
Tehdit etmek için çağırmış. Bir de Nihat'ın bana yaptıklarının hesabını sormayayım diye önümüze kemik attı.
Sana bunları Nihat mı yaptı?
Evet Derya. Nihat yaptı.
Ya adam konuyu kapatmam için Nihat'ın elinden işler alıp bana verdi ya.
İyi ama neden? Yani neden oldu bunlar? Ya bak günlerdir meraktayız. Gene ağzını bıçak açtığı yok ya. Anlatsana artık neler oldu.
Ya Selim ne olduğunu boş ver ya. Ne olacağını anlatayım ben size. Ben o şerefsizden, o Nihat denen şerefsizden hesabını soracağım, intikamımı alacağım. Siz de bana yardım edeceksiniz. Tamam mı? Umarım bir sorun yoktur Derya. Bakın, ben o pisliği doğduğuna pişman edeceğim, tamam mı?
Abi kendin söyledin. Hakkı tehdit etti dedin. Ya direkt bizden bilirler. Savaş çıkar.
Vallahi bizim yaptığımızı bilmezlerse hiç <laughs> yapamazlar. Ben o şerefsizi tüm aleme kepaze edeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.